Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gündeminde Rusya-Ukrayna savaşı vardı. Savaşın kazananı olmaz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha. AK Parti grup toplantısında konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Türkiye'nin krizin çözümü için aktif rol oynadığını vurguladı. Antalya'da Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları arasında 10 Mart Perşembe günü yapılacak görüşmeyi hatırlattı. Kalıcı ateşkese kapı aralanmasını ümit ediyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları geliyor ekranlarınıza.
Türkiye olarak bölgemizdeki krizler karşısında ilk günden itibaren soğukkanlılığı elden bırakmadık. İlkeli ve vicdanlı bir duruş sergiledik. Ülkesindeki savaştan ve zulümden kaçarak kapımıza gelen insanların hiçbirinin diline, dinine, ten rengine bakmadık. Türkiye duruşuyla, âli cenaplığıyla, samimiyetiyle, merhametiyle tüm insanlığın yüz akı olmuştur. Ağızlarını her açtıklarında insan hak ve hürriyetlerinden bahsedenler sınıfta kalırken milletimiz insanlık sınavını bir kez daha başarıyla vermiştir. Krizin trajediye evrilmemesi için çok çaba harcadık. Savaşın, savaşların kesinlikle kazananı olmaz. Yarın Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarının ilk kez bir araya geleceği görüşmenin kalıcı ateşkese kapı aralamasını ümit ediyorum.